Sabahın ayazında yola düşen her adım, evde kalan bir duanın, bir Allah'a emanetin izidir. İşe giden sadece ekmeğinin peşinde değildir. Çocuğunun gülüşünü, anasının duasını, evinin ışığını da sırtında taşır. Yorulsan da yılma. Çünkü senin emeğin bir evin umudu, bir hayatın direğidir.
Nerede o eski günler, saygı vardı, sözün ağırlığı vardı. Şimdi edep sustu, ar namus azaldı.
Büyük küçüğe yol göstermez oldu, küçük büyüğe baş kaldırır oldu. İnsan çoğaldı ama insanlık azaldı kanki.
Allah'ım! Kalbi yorgun olanlara ferahlık, dizi titreyene güç, umudu azalana sabır ver. Leri onar, darda kalanlara kapı aç, hastalara şifa, borçlulara eda nasip eyle. Bu mübarek cuma hürmetine adını anan her kalbi huzurla doldur. Hayırlı cumalar. Kadına el kaldıran sadece bir bedene değil, bir hayata, bir emeğe, bir geleceğe saldırır. Senin yumruğun güç değil, içindeki korkunun dışarı fırlamış halidir. Kadın susuyorsa güçsüz olduğundan değil, dünyayı daha fazla kirletmemek içindir. Erkeklik bağırmakta, korkutmakta, sindirmekte aranmaz. Erkeklik incitmemek, kovmakta, yanında durabilmektedir. Şiddet, sevgisizliğin dili, acizliktir, cehalettir, vicdansızlıktır. Kadına vurduğun her an aslında kendi insanlığını biraz daha öldürürsün. Ve unutma, bir kadının gözündeki korku bir toplumun alnındaki kara lekedir. Omzuna yaslanınca dünya susardı, şimdi dünya bağırıyor, sen yoksun. Elin sertti derlerdi, meğer en çok o el tutarmış düşeni. Konuşmazdım baba. Bir bakışın yeterdi yolumu bulmaya. Şimdi yol var ama pusula yok. Sana anlatacak çok şey birikti baba ama sesim göğe yetmiyor. İnsan büyüyünce geçer sanıyor. Bazı acılar geçmiyormuş baba. Meğer insan babasını kaybedince değil, onsuz yaşamaya alışmaya çalışınca yetim kalıyormuş. Ya Rabbi, bizi hatalarımızla baş başa bırakma, yanlışlarımızı bize yük değil, ders eyle. Kırılan gönüllerimizi onar, darda kalan kullarına ferahlık ver. Kalbimize sabır, dilimize şükür, yolumuza hayır nasip eyle. Dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara eda namazı rahmetinle yeniden doğrult. Amin. Ramazan gelir, sofraya az konur ama bereket çoğalır. Ramazan gelir, kalpler yumuşar. Bir hurma paylaşılır, kosko'daki azalmaz, aksine çoğalır. Affetme kolaylaşır, kin ağır gelir. Geceler secdeyle güzelleşir, Ramazan insanı kendine getirir, sonunda kalbi Allah'a bırakır.
O tencere sadece yemek kaynamaz, sabır kaynar, dua kaynar, umut kaynar.
Ev hanımı mutfakta yemek yaparken karnı değil, ailesinin yorgunluğunu doyurur.
Hayırlı evlat, hasta annesinin başında beklerken sadece nöbet tutmaz, annesinin gençliğini döktüğürü. Alın terini, uykusuz gecelerini de sessizce geri öder. O sandalyede oturan beden değil, bir ömürlük vefadır. Anne uyurken evlat dua eder, evlat susarken kalbi konuşur. Çünkü bazı bekleyişler sevginin en temiz halidir.